Seçeneğimiz yok. Başlatıyorum. İsim güzel oldu aslında ha. Sence? Şu an beni görmen lazım. Ben neyle oynayacağım? Silah almamız lazım. Bende var.
Para yok oğlum, neyle alacağım?
Heh. Geliyorlar, geliyorlar.
Geliyorlar.
Namussuzlar geliyor. Hey baby, wey. Wey babu. Abi bunlara yenilmeyelim hadi. Param var mı? Benim param yok. Açabilirim, açabilirim.
Bende de yok.
Neredesin abi?
There are many places in this research institute to explore. Use caution when entering new areas and bring me back all the delicious intel you can find.
Bizim ne yapmamız lazım? Bunu açmam lazım. Benim param çıkmıyor.
You need more points to get through that door. How embarrassing for you. Make yourself useful or go earn some more.
Çıkalım, çıkalım.
Some of the electronic components fortified are damaged.
Gel.
Keep your eyes peeled for new ones while exploring.
Geldiler, içeri gir, içeri girek. Para atın mı? Bunlar canlanacaklar ha. Zehirli olanları. Çantalı olanı al.
Gelsene oğlum buraya.
Gelmeye çalışıyorum.
Gel gel.
1500 lira. Yandan geldi lan. Oha. Oğlum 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 o ne o ne o ne?
Oha. Oğlum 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 oğlum.
Lan o yandı.
Lan o.
Ben biraz eğlendim gibi olabilir ha.
Ben biraz eğlendim gibi olabilir.
Oğlum mermim bitti.
Abi dışarı at, dışarı at, dışarı at, dışarı at.
Abi dışarı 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 dışarı.
La bırak.
Ya bırak.
At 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 at, kendini dışarı at.
At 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 kendini dışarı.
Köprüye geçer, köprüde gelmezler. Sen oradan, ben buradan.
Sen orada, ben burada.
Köprüden alamazlar la.
Öyle bir gelirler.
O kadar değil.
Evet.
Bu ne? Müminat mı oldu?
Bu ne?
Vallahi geliyorlar ha. Grup sen geldi. Bir tanesi var. Abi mermileri kusan kusan kusan. Bak sen orada.
Evet, tamam, tamam, tamam.
Diyelim ki bu zaten son turdur.
Hı.
Burada kal.
Oğlum bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Oğlum bu nasıl kafa kafana sokayım ya.
Ananı satayım. En kötü.
Ananı sikeyim. En kötü.
Doğukan'ın arkadaşları geldi.
Geldiler. Ya ay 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 ola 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 ola.
Ya ay
Bro hem önden hem arkadan sokmayın lan. Amına koyduklarım.
hemen sokmayın lan. Amına koyayım.
Ben öleceğim abi.
Öldüm öldüm öldüm.
Çık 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 ula. Bak öldüm.
Abi bak öldüm.
Pompalı.
Oha.
<laughs> Abi canım gidiyor. Kaç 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 dışarıya at kendini.
Öldüm abi öldüm.
Ben hala sana izleyeyim. Oha anasını satayım tabanca vermiyor.
Oha.
Oğlum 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 ay.
But no matter. They function on very basic principles.
Oğlum oğlum oğlum. Ay.
Find some components and we can restore it easily.
Bilmiyorum ki.
Ne oluyor o zaman?
Beni acilen koruman lazım abi. Tabanca vermiş amına koyayım.
Abi. Tamam.
Çakala bak ya. Bu bitti de diğeri kabul et.
O.
Abi orada bir şey var, orayı da. E? Ekipman. Abi burada dur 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 Arda Arda. Ha.
Sen kaç yaşındasın kardeşim? 15 yaşındasın. 16'ya adım atacaksın. Şükürler olsun. Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın.
Gel gel gel.
Kuzey Doğu kapısı açıldı diyor. Boku yedik.
Doğu kapısı açıldı. Boku yedik.
Oğlum ben buradan nasıl gireceğim içeri?
Ben nasıl gireceğim?
Looks like you managed to switch it on. Now where is that fog coming from?
E?
Never a good sign.
Sonuç?
Eksi bir şeyler yaptı. Oğlum bak yine köpekler geldi.
Arkada.
Arkada.
Abi arka sende, ön bende.
Ölmüyorlar ki orospunun doğurdukları.
Ölmüyorlar ki orospunun doğurdukları.
Görev tamamlandı diyor.
Görev tamamlandı diyor.
8 turumuz var abi. Ben diyorum ben bunu aktifleştirsem ne olur?
Var abi.
Dışarı çıkma.
Ben diyorum ben bunu aktifleştirsem ne olur? Dışarı çıkma.
Çıkma çıkma.
Elektroşokla ölürler stres.
Elektroşokla ölürler stres.
Artık ölmüyorlar, bana gel.
Kaldı son bir kişi arkada.
Kaldı son bir kişi arkada.
Abi çok iyi.
Abi çok iyi.
Oğlum nasıl ya, saçmalıyorsun sen?
Oğlum nasıl ya, saçmalıyorsun sen?
Abi sen içeride misin?
Ama
Of, kalite orospu.
Of, kalite orospu.
Hadi.
Hadi.
Oğlum mermi azalıyor.
Oğlum mermi azalıyor.
10 saniye. Artık dışarı çıkma.
10 saniye. Artık dışarı çıkma.
6, 2. Başlattım.
4, 2.
Ay bir de en zorlarını başlattım.
Ay bir de en zorlarını başlattım.
Kanka elimde bu var.
Kaymaz mısın tarçınıma?
Kanka elimde bu var.
Kanka.
Ahmet.
Otomatik.
Bak bak. Kaymaz mısın tarçınıma?
Kayarım.
Kayarım.
Abi bizim sıkmamıza gerek yok. O...
Onu nereden buldun lan?
Gerek yok. Bak.
Sıkmamıza gerek yok. Sıkmana gerek yok.
Sıkmamıza gerek yok.
Oğlum çıktın.
Sıkmana gerek yok.
Senin yüzünden hepsi.
Oğlum çıktın. Senin yüzünden hepsi.
Ama nasıl makina? Makina da dehşet.
Bu nasıl makine? Ya dehşet.
Abi en zoru. Şu an en zorundayım.
Abi en zoru. Şu an en zorundayım.
Burada bir şey olması lazım.
Burada bir şey olması lazım.
Tekrar dolduruluyor.
Tekrar dolduruluyor.
Ananı sikim, kamera düştü.
Ananı.
Vallahi billahi. Zerre-i miskal kadar enerjim kalmadı ha. Ya bittim ya. Ya bu da can ya. Ya bu nedir ya? Bu da can, bu da tahtına tacına kurban olduğum Allah. Yardım et ya.
Kamera. Şaka gibi yani. Görüyor musun? 60 lira.
Elektrik.
Ahmet sıçıyor mu amına?
Elektrik.
<laughs> Elektrik ne alaka?
Ne oldu?
Ne oldu?
Evet.
Canavara geldik. Oğlum bir saat bitmez bu şimdi ya.
Bunu öldürürüz, bu sıkıntı değil. Hayır. Arr.
Bunu öldürürüz. Sıkıntı değil.
Oğlum benim ekranım siyah lan.
Açıldı valla kanka. Canavara bak amına koyayım.
Loşlarmış, yok halılarmış. Ulan biz neredeyiz? Bu müptezel pezevenk nerede?
Hala küfür ediyor, hala laf söylüyor, piç diyor. Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım? Hayır, beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani.
Hayır, ben onun adına senden özür diliyorum, tamam mı? Bitti.
Böyle bir şey yok kardeşim. Ben bu yaşıma geldim, babamdan laf işitmedim ya. Hem bir veriyorum hem de fırça yiyorum. Var mı lan böyle bir şey?
Canavara bak amına.
İnşallah düzelir, bu böyle kalmasın da.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Çocuğun ne biçim vurdu? Oğlum gitsene Ahmet'e.
Kuyruğu yok, kuyruğu yok.
Kuyruğu yok, kuyruğu yok.
Oğlum gitsene Ahmet'e lan.
Uf, bir vurdu. Gorrumu şaşırdım.
Ulan bu herifin bir türlü huyunu çıkaramadım. Önce üzerime yürüyor, sonra öpüp gidiyor. Manyak mıdır nedir?
Of, bir vurdu. Gorrumu şaşırdım.
Benim peşimde değil.
Benim peşimde değil.
Canavarın canı az. Vıy vıy vıy. Vıy korre keri baba.
Canavarın canı az. Vıy vıy vıy. Vıy korre keri baba.
Arda öldü.
Arda öldü.
Ayva çiçek açmış.
Ölmedim ama bir şey fark ettim. Bunun canı daha çok gidiyor.
Ayva çiçek açmış. Yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan
Ulan ayva çiçek açmış be. Yaz mı gelecek? Bir susun be. Gönülüm bu sevdadan.
Peşimde.
Peşimde.
Oğlum ona niye gidiyorsun? Çakal gel bana.
Hadi kanka sen de bir elini yüzünü yıka rahatla ha.
Ya bir elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Oğlum ona niye gidiyorsun? Çakal gel bana.
Canı gitmiyor ki.
Canı gitmiyor ki.
Ayva çiçek açmış yaz mı gelecek?
Yaz mı
Gönül bu sevdadan
Gelin
var mı? Geldiğinde söyle ne? Oha. Ananı sikeyim.
Geldiğinde söyle ne? Oha. Ananı sikeyim.
Ah be.
Sanki kendim için istedim ha. Sanki kendim için istedim ha.
Ah be. Guru her
Ah. Guru her
Ben onları bir türlü öldürteceğim.
Ben onları
Arda bu daha hırçınlaştı Arda, bunu biz buna ne yaptık?
Biz de garibanık. Halden anlarız. Hadi git yoluna. Hadi güle güle sana. Hadi yoluna. O nasıl hareket lan? Yavşak. Biz daha burada duygusal konuşuyoruz. Ne biçim hareket o? Hareketse bizde de var. Ama sana hareket. Gerizekalı. Ben sana goril olamazsın demedim. Adam olamazsın dedim. Yürü git lan. Yavşak. Defol.
Bu daha hırçınlaştı Arda.
Tutma, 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 tutma.
Bunu biz buna ne yaptık?
Dur ben biliyorum ona ne yapacağım.
Inzwischen.
Benim peşime gelmesin. Benim peşime gelmesin. Onu yakala.
Kanka ben seni şu an izliyorum. Yakalayamıyorum.
Kanka ben seni şu an izliyorum.
Silahı bırak, silahı bırak. Hızlı koşarsın, silahı bırak.
Silahı bırak, silahı bırak, hızlı koş, silahı bırak.
Oğlum ya roket atar vardı lan burada.
Kullandım ben hepsini.
O nerede?
Kullandım ben hepsini.
Bu yüzden canı yarıdır.
O yüzden canı yarıdır.
Ben düzgün bir silah bulayım ona dalacağım.
Ben silah bulayım ona dalacağım.
Aç senin anan. Kuru.
Ağzı, ağzının içine sık.
Anam. Bırak.
Ağzının içine sık. Oradan daha çok can gidiyor.
Bu beni bırakırsa zaten sıkacağım da.
Beni bırakırsa zaten sıkacağım ya.
Oy.
Aynen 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 aynen.
Çok pis vuruyor. Koru koru yerin altına gel amına
Ağzının içine.
Çok, çok pis vuruyor.
koyayım.
Koru koru yerin altına gel amına koyayım.
Arda neydi Arda?
Arda neydi Arda?
Oğlum ben oyuna girdiğimde bana haber et.
Girmemişti.
Girmemişti.
Ben çıkıp editi yapıyorum ölünce.
Oğlum, oğlum sen bana saldırdın.
Oğlum sen bana saldırdın.
Of. Kurtulamıyorsun ki bu orospu. Bunu amına koyduğumdan.
Alamıyorsun. Oğlum. Amına koyduğumdan.
Allah bana sabır versin. Yani hakikaten. Allah bana sabır versin.
Kaç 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 kaç. Dirme jetonu kullandı. Baba bana gel ya. Amını sik.
Oo, bana geldi.
Siktimin çocuğuna bak ya. Nasıl düştüm?
Ne var lan? Ne gülüyorsunuz lan? Ne var, komik mi? Aerobik kıyafeti komik mi bu?
Ich spreche nicht Türkisch, ich spreche Deutsch.
Ich spreche Deutsch. Ne gidelim? Allah Allah, psikopat ikili ya.
Kaç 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 kaç. Uy.
Kaç kaç kaç.
Altından gelecek, altından gelecek. Kaç kaç kaç, silahı bırak, silahı bırak.
Altından gelecek, altından gelecek. Kaç kaç kaç, silahı bırak.
Oğlum bu nasıl vuruyor?
Oğlum bu nasıl vuruyor?
Ya sabır, ya sabır, Allah'ım yardım et ya sabır. Ya sabır! Ya sabır artık yeter!
Tamam.
Ahmet oyuna başladığında söyle bana abi.
Abi.
Tamam abi.
Böyle bir sıktım ağzına. Ağzına sıçtım.
Sıktım ağzına. Ağzına sıçtım.
Oğlum bu ne ya? Arda ben bayıldım.
Oğlum ne ya? Arda ben bayıldım.
Ya şaka gibi biliyor musun abi?
Ya şaka gibi biliyor musun abi?
Ulan başıma yine yalnız bırakıldı. Ula ben sana var ya, neredesin?
Yine yalnız bırakıldı. Ula ben sana var ya. Nerede?
Arda kaç. Kaç, dikkatini ondan çekeceğim.
Arda kaç. Kaç, dikkatini ondan çekeceğim.
Gel lan. Ananı sik.
Gel lan. Ananı.
Jeton alamıyorum ki.
Jeton alamıyorum.
Dikkat et. Oha.
Dikkat. Oha.
Abi hoca kafayı bana taktı ya.
Aşırı taktı abi.
Abi bana bir şey oldu lan.
Abi bana bir şey oldu lan.
Hoca notumuzu 0 verdi abi.
Hoca
Bu bizden zevk mi alıyor amına koyayım?
Bu bizden zevk mi alıyor amına koyayım?
Canlandı. Canlan. Canlan.
Oha abi ya.
Canlandı. Canlan. Canlan.
Takım düştü. Devam etsin. Kaybettik.
Devam etsin.
Mağlubiyet.
Mağlubiyet.
Kaybettik.
İlk defa bir oyunda kaybettik ha. Değil. Vallahi ilk defa bir oyunda kaybettik. Evet arkadaşlar, ilk videomuz bu şekilde. Arkadaşımız yarın çalıştığı için çıkmak zorunda kaldı. Bakalım.